Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar uzun bir aradan sonra Asphalt 8 oynuyoruz. Aston Martin Valhalla'yı almak üzereyim. Çok tuhaf bir ismi var. Arkadaşlar arabamıza bakmıştık. Ben bakmıştım daha doğrusu. Ay, oyundan çıktım yanlışlıkla. Şimdi arkadaşlar o bugün ben uzun bir zamandır çalıştım bunun üzerine arkadaşlar. Ve bu araba yani 2.50 oyundan attı ya. 2.50 350 küsür neydi? 352 mi artık? Giriş sahnesinde hala Bugatti Chiron var, değişmedi. Çok güzel oldu. Bu videodan sonra hemen ben kısa bir video olacak arkadaşlar. Sonra hemen ben artık biraz dinleneceğim. Çünkü hala sizin için almak için çok uğraştım. Arkadaşlar 2.50 ve ivmesi üst hızı da yani max hızı da 354 arkadaşlar. Güzel bir hızı var. Biz de hemen alacağız tabii ki arabayı. Niye almayayım ki? Hazır. Evet arkadaşlar. 5 geldi. Ve gördüğünüz gibi Aston Martin Valhalla bizim şu anda. Nasıl? Araba güzel. Aston Martin Vulcan'a benziyor. Rengi de Aston Martin Vulcan'a benzemiş. S sınıfında şimdi o arabayla bir deneme yapacağız. Yeşil kullanacağım Aston Martin Vulcan'da olduğu gibi. Hemen girelim. Şöyle. Yok, NanoCell. Size o videodan önce çalışmak için NanoCell Quantino ile oynamıştım arkadaşlar. Bu yüzden o kalmış. Aston Martin Valhalla. Yalnız gerçekten Vulcan'a çok benziyor. Bu arada elemeye girdim. Vulcan'a gerçekten çok benziyor arkadaşlar. Sevdiğim müzik de çalıyor. Radyomuzu açalım biraz. Şöyle. Ben duyabileceğim seviyede yeterlidir benim için. Arkasını çok beğendim ama önünü çok beğenmedim ya. Eski arabalara benziyor biraz. Güzel, hızlanmasını da beğendim aslında. Harika bir hızlanmaya sahip bence. Tabii şu anda oyun oynadığım için tabletimin kamerayı şeye koyamıyorum arkadaşlar. Yalnız çok hızlıymış ya bu araba. Öyle böyle hızlı değil. Yani öyle böyle. Tahminimden daha çok hızlıymış. Ben yani 2.50 olduğuna göre tabii ki hızlı olacak. <laughs> Şu anda ivmesi en iyi olan ikinci araba bu. Yok. Üçüncü. En iyi Bugatti, sonra Sesto Elemento var. 2.41. Bugatti 2.40. Bu 2.50, bu ikinci. Sonra 2.60'lar, 2.80'ler falan var. Evet arkadaşlar.
Centenario'yu şu anda eledim arkadaşlar. Centenario gitti. Centenario mu? Yok. O şey, ben ona saf dışı bıraktım ancak ilk kim elendi bilmiyorum. Böyle ilk bir araba aldığımızda hep başta elemelerde oynayacağız arkadaşlar. İleriki videolarda mesela Nissan GT-R Nismo'yu da aldığımda aynı şekilde yaptım. Nissan GT-R Nismo ile de mesela oynarken uf, çok fena kaza yaptım. İlk kez elemede oynamıştık. Hatırlıyorsunuz. O videoyu izlemezseniz arkadaşlar kanalımda Nissan GT-R Nismo yazarsanız arkadaşlar aldım. Asphalt 8 yazarsanız çıkar. Yani YouTube'a. Ben şimdi ekleme falan yapamıyorum. Bilmiyorum da ekleme yapmasını. O yüzden bu yani üste falan koydum dersem yalan olur. Bu yüzden siz yazabilirsiniz. İzlemeyen takipçilerimiz için söylüyorum. Bakmanızı isterim. Güzel bir video. 9 dakikaya yakın. 8 küsür 208.50 bene bilmiyorum ki ben de. Bu arada arabada kir oranı fazla. Yani ben topraktan gidiyorum hep. Bu arabaya da bu arada arka kameralarda nasıl sahnesi yapacağım. Bir de Nissan GT-R Nismo'ya da arka kameralarda nasıl sahnesi yapacağım. Bu iki arabaya yapacağım. Bir de Porsche 959'a yapmayı düşünüyorum. Ama ondan pek emin değilim. Bugatti Chiron'a kesin yapacağım. Bu kadar lafın üzerine. Kesin yapacağım Bugatti Chiron'u. Ondan emin olabilirsiniz arkadaşlar. Bunun da kesin yapacağım. Bilmiyorum. Belki bir Sesto'yla da yaparım. Bazı videolarım vardı. Bazılarını sildim arkadaşlar. Çok hoşuma gitmeyen videolarımı. Bu arada Bumblebee videolarımız da güzel. O Bumblebee oyuncak var ya. Yarın öbür gün gene öyle bir video koyacağım arkadaşlar. Koyacağım, merak etmeyin. Aa bak, artık bu o elektrodan daha çok sevmeye başladım. Bu elektronik mi? Aynen. Dın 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 du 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 da a a a a. O müzik var ya. Şimdi maçın sonunda, yani yarışın sonunda ben bir birinci olayım. Müziğin sesini size açarım. Dinleriz bir güzel. Videomuz da öyle kısa oldu, yani uzun olduğu çok söylenemez ki. Zaten kısa video demiştim. Nissan GT-R Nismo ile de aynısını yaptım ama orada biraz bekleme yaptım. Biraz fazla konuştum. Bir de şey yaptım arkadaşlar. Arabayı biraz tanıtmıştım. Arkasını falan gösterdim. Nissan GT-R Nismo benim en sevdiğim ikinci araba, tekrar söyleyeyim. Üçüncü M5, BMW M5. En sevdiğim de Bugatti Chiron arkadaşlar. Bende ikisi de var zaten. Ama M5 yok zaten, M5 bu oyunda yok.
Olan BMW'ler BMW 3.10'da, bu arada kazandım. BMW 3.10'da 0 CSL Homage var bu oyunda. BMW M6 var. BMW M2 var. M2 Competition. M3 Sedan var. M6'yı söylemiş miydim bilmiyorum. M6 da var. Başka M7 serisi veya M8 falan yok. Kimle kalmışım? Lamborghini Centenario, evet. Evet arkadaşlar, Lamborghini Aventador SV en çabuk elenmiş. Sonra McLaren Senna. Bak Pagani Huayra BC. McLaren 600 LT. Lamborghini Sian FKP 37. Ferrari FXXK. Lamborghini Centenario. Aston Martin Valhalla. Yani benim. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bugün farklı bir kapanış yaptım. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Hepinizi seviyorum.